Oha. Oha.
Oha! Her taraf çorba oldu. Kayra yapma. Verelim selim. Ha!
Oha. Anneanne.
Efendim. Dur silelim elini, silelim elini. Elini silelim. Her taraf çorba oldu. Ver, elini ver. Tamam. İyi de.
Anneanne. Oha. Oha.
O ne? O ne demek?
Evo oba.
Kayra her taraf çorba oldu.
Oha.
Oha!
Annem. Oma oma oma. Mama mama. Kuşuk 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 kuşuk.
Ne yapıyorsun sen?
Gıdı gıdı. Gıdı gıdı.
Ay. Ay.
Oha.
Oha.
Yo. Ha. Gıdı gıdı gıdı.
Allah her taraf çorba. Kayra her taraf çorba.
Oha. Oha. Oha.
Sen bunu nereden öğren? Ay ay.
Oha.
Her taraf çorba oldu.
Ay.
İyi.
Oha.
<laughs>
Başı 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 basmıyor.
Efendim?
Başı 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 başı.
Basılmıyor mu?
Başı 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 bile bile. Baş baş. Başı. Oha. İşte. Başı başı başı.
Çorbanın var ya.
Ay ay sallama. <laughs> Sallama. Sallama elini. Sallama elini. Gözüne mi gitti? Dur silelim. Ha.